Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Nasılsın Taha?
Vallahi iyiyim, ne olsun işte, koşturuyoruz.
İyi, Allah kolaylık versin.
Memleket ne kadar iyiyse biz de o kadar iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim valla ben de, nasıl olsun işte. Önce TUSAŞ'ta şehit düşen mühendislerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Öyle başlayalım istedim.
Ha.
Ülkenin en önemli yerlerinden biri nasıl oldu da böyle bir güvenlik zafiyeti yaşandı? Onu sormak istiyorum ben önce sana.
Ya bu çok önemli bir soru. Neden önemli bir soru? Ee, Türkiye şu an dünyanın en büyük zırhlı araç üretici ülkeleri arasında falan yer alıyor. Dolayısıyla hani doksanlardan bahsetsek belki evet, yani Türkiye'nin ne bileyim bu anlamda e, teçhizat, ağır vasıta, ne bileyim işte zırhlı araç vesaire eksiği olduğu için hani bir anlamda yetişmedi falan denilebilir. Ama şu anda Türkiye'de hiç yoksa on tane marka var bu anlamda ve bu markalar yeteri miktarda üretim yapıyorlar. Şuraya geliyorum. Şimdi neredeyse her kritik kamu kurum ve kuruluşunun önünde bu arabalar var. Olması da gerekiyor mu? Gerekiyor. En son saldırıda bunu gördük. Ee, peki soru şu. Üzerinde bir döner başlıklı işte ağır silahın olduğu, uzaktan kumandalı bir ağır silah sisteminin yer aldığı bir ejder, bir kirpi, ne bileyim bir sürü araba üretiyoruz yani. Otokar'ın işte şeyi, Kobra ikisi olsaydı bu teröristler buradan içeriye bu kadar kolay girebilir miydi? Ben söyleyeyim, giremezdi.
Evet.
Neden giremezdi? Çünkü saldırdıkları anda kurşun geçirmez bir zırhlı aracın içerisinde bulunan o jandarmamız, o emniyet görevlimiz joystick marifetiyle anında onları tarar. İkisini zaten yani on saniye tuşa basılı tutsa zaten üzerine ortalama seksen ila yüz adet şöyle kurşunla etkisiz hale getirilirdi. Fakat e, TUSAŞ'ın bu kapısı akademi ünitelerinin olduğu kapıymış. Yani içeride stajyerlerin eğitildiği kısımlar var, liseli öğrencilerin ağırlandığı kısımlar var, akademik e, hocaların geldiği yerler var. Zayıf bırakılmış. Fakat kapısında TUSAŞ yazıyor mu? Yazıyor.
Yazıyor.
Dolayısıyla kapısında TUSAŞ yazarken orası bırak bir akademiyi, e, ne bileyim bir e, Ardiye bile olsa, kullanmadıkları malzemeleri taşıdıkları bir ardiye bile olsa buna izin vermemeliydiler. Çünkü oraya yapılan herhangi bir saldırı TUSAŞ'a yapılan saldırı olarak kayıtlara geçiyor ki zaten yerleşkenin de bir parçası.
Oradan yerleşkenin diğer kısımlarını geçmek mümkün. Ha, teröristler geçemediler. Çok şükür ki etkisiz hale getirildiler. Ama e, TUSAŞ'ın bir nizamiyesinin girişine kadar bu kadar rahat gelememeliydiler. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Kitabın ortasından konuşalım. Ortada çok ciddi bir güvenlik zafiyeti vardı. Çok yani. Ah, yani şehitlerimiz var. Daha fazla şey yapmak istemiyorum bu olayı. Ama e, sorulması gereken bir soruyla karşı karşıyayız. Neden o nizamiyeye kadar bu teröristler hiç durdurulmadı? Neden o nizamiyenin kapısında bir zırhlı araç beklemiyordu?
Evet.
Akademi kapısıymış. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Çünkü akademi kapısı da olsa dört gencecik vatan evladı, bir de ekmeğinin rızkının peşinde giden taksici abimizi kaybettik. Şeyi hatırla. Geçtiğimiz yıl yirmi dokuz Ekim'de ben de hatta Ankara yolundaydım. İçişleri Bakanlığı'na düzenlenen saldırıyı hatırla.
Evet.
Roket atarlarla içeri girmeye çalıştılar. İçişleri Bakanlığı biliyorsun hemen meclisin karşısında. Meclis binası, İçişleri binasından meclis binasına roket atarla saldıracaklardı. Ama tabii ki de İçişleri Bakanlığı'nın önündeki o e, aslanlar e, anında etkisiz hale getirdi bu teröristleri. O yüzden İsrail'le bu kadar e, kafa kafaya gelmişken P K K hem askeri hem de siyasi noktada bitme noktasına gelmişken daha evvel bu işlerin önlemine alınıp ya e, ne olur ne olmaz işi biz sıkı tutalım denilmesi gerekir miydi? Gerekirdi. Geçtiğimiz günlerde gördüm işte. TUSAŞ'ın önünde yüksek güvenlik önlemi bir zahmet yani. Ya bir zahmet yani.
Çok daha önceden yapılmalıydı bu tabii ki.
Ee, o yüzden kimse kusura bakmasın, bu soruların sorulması gerekiyor. Yani.
Evet. Peki şey sormak istiyorum. Şimdi e, Devlet Bahçeli bir işte Öcalan çağrısı yaptı biliyorsun. Ondan sonra sanki P K K böyle iki tarafa ayrılmış gibi, bir işte Öcalan'ın tarafını tutanlar, bir de e, Amerika yandaşları gibi. Hatta e, terör örgütü P K K'nın sözde lideri Cemil Bayık bir açıklama yaptı. Dedi ki silah bırakmamıza Öcalan ya da DEM karar veremez. Tek otorite biziz demiş. Buradan e, artık Öcalan'ın P K K'nın üzerinde bir etkisi olmadığını söyleyebilir miyiz sence?
Ya şöyle, o açıklama eski bildiğim kadarıyla
Hı hı.
çözüm süreci döneminden kalma bir açıklama.
Evet.
O pratikte gördük ki evet, Öcalan gerçekten örgütün üzerindeki etkisini kaybetmiş. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi P K K o zamanki P K K değil. Türk Silahlı Kuvvetleri o zamanki Türk Silahlı Kuvvetleri değil. Şeyi hatırlayalım yani, Aktütün baskınını hatırlayalım. Aktütün baskınında Bizim elimizde istihbarat alabileceğimiz hava aracı olarak Heronlar vardır, İsrail yapımı. Heronlar dedi ki teröristler kuzeyden geliyor. Bizim bütün askerlerimiz kuzeye doğru mevzilendi. Yanlış istihbarat sonucu ve yanıltıcı istihbarat sonucu güneyden baskın yapan teröristler bir gecede yanlış hatırlamıyorsam otuza yakın askerimizi şehit etti. Şimdi o zamanki acziyet, evet Türk Silahlı Kuvvetleri her zaman yani göğsümüzü karar, kabartıyor ama bir yandan da teknik gerçeklikler var ortada. O zamanki durumla şu anki durum, şeyi hatırlayalım işte Silopi'de, ne bileyim işte Diyarbakır Bağlar'da şehrin merkezinde e, kimlik kontrolü yaptığı zamanı hatırlayalım terör, terör örgütü P K K'nın. E, işte ne bileyim Van'dan işte Mardin'e, Şırnak'a, herhangi bir ilçelerin arasında bile hava karardıktan sonra gidemediğimiz dönemleri hatırlayalım. Dolayısıyla onlar büyük ölçüde geride kaldı. Hatta büyük ölçüde değil, tamamen sıfırlandı ve e, günümüzde biz başka bir gerçeklikten bahsediyoruz. Ne gerçekliğinden bahsediyoruz? Türk Silahlı Kuvvetleri artık Kuzey Irak'ta, Türk Silahlı Kuvvetleri artık Suriye'nin kuzeyindeki pek çok noktada. Teröristlerle şöyle bir haber duyuyor muyuz? Yani son üç yıldır, dört yıldır duruyor muyuz? İşte Şırnak'ın e, Silopi ilçesinde teröristlerle sıcak temas sağlandı. İşte üç terörist etkisiz hale getirilirken bir asker yaralandı atıyor. Böyle bir şey yok. Diyarbakır'da bir çatışma haberi duyuyor muyuz? Veya işte Mardin'de duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Neden duymuyoruz? Biz artık ülkemizin içinde değil dışında müdahalede bulunuyoruz ve ana geçiş noktalarını tamamen tutmuş durumdayız. Türkiye'nin bugün Kuzey Irak'ta aynı nasıl işte Adana'sında, Mersin'inde, ne bileyim işte Samsun'da, Trabzon'da karakolu varsa orada da artık karakolu var ve Mehmetçik şu anda tamamen bağları kesmiş durumda. Dolayısıyla terör örgütü P K K'nın da manevra alanı o günkü koşullar içerisinde değil. Terör örgütü P K K'nın eleman kazanma imkan ve ihtimali o zamanki gibi değil. Çünkü atıyorum işte o zaman kendilerine haklı, haklı gerekçeler uyduruyorlardı. İşte köyde okul yok, hastane yok, efendime söyleyeyim çalışma imkanı yok, ticaret yok. Ticaret olsa bile P K K'ya haraç vermeden burada ticaret yapamam deyip en son adam ne diyordu? Ben diyordu bir oğlumu dağa gönderirim diyordu. Oradan gelen parayla veya oradan gelen güvenceyle burada hayatımı sağlarım diyordu. Artık şimdi P K K'ya haraç vermek yok. Ticaret canlı, turistler geliyor, ev fiyatları yükseliyor, inşaat maliyetleri aynı şekilde kendini sübvanse eder duruma geliyor. Adam günde işte bir çay ocağı üç yüz tane çay satıyorsa bugün bin tane satıyor. Çünkü benim arkadaşlarım bile geçtiğimiz hafta aa hadi Diyarbakır'a gidelim çok güzel kahvaltıcı varmış deyip gittiler. Gitsene şundan on yıl önce Diyarbakır'a kahvaltıya.
Evet.
Mümkün mü yani?
Evet.
Ben Mardin'e gittim geçen sene. Bu sene de plan yapıyorum yani Mardin'e gideyim, o Mezopotamya manzarası karşısında bir tane tarihi bir otel vardı, orada kalayım diye. Gitsene on yıl önce yani. Dolayısıyla insanların da hayat standartları öyle bir noktaya geldi ki bölgede. Adam diyor ki ben, ben burada diyor ne güzel altımda işte Passat'ım, üç artı bir, dört artı bir evim, güzel yollar, param tıkırında. Ben diyor buradan niye dağa gideyim, niye dağa evladımı göndereyim diyor. Artık gerçeklik de değişti. O yüzden P K K'nın artık öyle çok dikleneceği bir pozisyon yok. E bir tarafta da Öcalan'a hiçbir zaman karşılaşamayacağı bir teklif sunulmuş durumda. Umut hakkı sunulmuş durumda. Bu bir garanti değil. Ama sen bunu umut edebilirsin. Biz bunun yasal alt düzenlemesini yaparız demeye getiriyorlar. O yüzden Türkiye o dönemki Türkiye değil, örgüt o dönemki örgüt değil. K C K'dan bunların işte terör örgütünün şehir yapılanmasından bir açıklama var. Ee, diyorlar ki işte biz e, Öcalan ne derse ona uyarız diyorlar. İlginç bir taraf, yani Amerikan tarafı Selahattin Demirtaş da biz de e, aynı istikamette gideriz dedi.
Aynen öyle.
Ben hiç beklemiyordum açıkçası.
Hatta Sezai Temelli de açıklama yaptı ya, işte bu ülkede haftalardır Türkiye halklarının beklentilerine yanıt veren çok önemli bir tartışma yaşanıyor diye. Ee, yani bunlar da saldırıyı kınadılar yani bu arada.
İlginç.
İlginç bir şekilde.
Saldırıyı kınadılar da saldırıyı yapan kendi ilçe başkanları çıktı.
Aynen öyle.
Bu, bunu ne yapacağız yani?
Aynen öyle.
Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri veya Emniyet İstihbarat veya Milli İstihbarat Teşkilatı bunları tek tek ortaya çıkartmadan önce H D P eğer gerçekten bir Türkiye Partisi olmak istiyorsa kendi içerisindeki teröristleri baştan bir ihraç etmesi gerekiyor.
Aynen öyle. H D P çıktı. Evet.
Ve hatta daha da ileri gidiyorum. Ee, sonuçta bu iş siyasi zeminde çözülecekse içindeki teröristleri emniyete ihbar etmeleri gerekiyor. Yani sonradan kınamak yetmiyor. Kadın senin şeyin çıkıyor, ilçe başkanın çıkıyor. O zaman ne yapacaksın? Diyeceksin ki ya benim ilçe başkanlığımdan şu kişi terör eylemlerine bulaşmış ve bulaşmasına muhtemel, bununla ilgili tedbir alın diyeceksin. Sonra da döneceksin meclise diyeceksin ki biz artık Türkiye Partisiyiz, içimizdeki teröristleri ihbar ediyoruz. Bizim silahlı eyleme başvuran hiç kimseyi aramızda görmeye tahammülümüz yok diyeceksin. Diğer türlü e kınadı. Yani bak bu da bir şey. İlk defa böyle bir şey yapıyorlar yani. İlk defa yapıyorlar. Ben çok şaşırdım. Dolayısıyla aa, şaşkınlık içerisindeyim ya. Vallahi şaşırdım yani.
Bu arada e, Emekli Genelkurmay ikinci Başka, Başkanı Orgeneral Ergin Saygun E, bir açıklama yapmış. Bu açıklama eski bir açıklama da olabilir. Tam olarak bilmiyorum bunu ama e, dün bir dolaşıma girdi.
Yo, Saha İstanbul'da yaptı. Yeni yaptı o açıklamayı.
Öyle mi? Ha, yeni değil mi? E, dedi ki askerimizin üzerine Amerika yazan battaniye örttük. Amerika yazan tabaktan, Amerika yazan kaşıkla yemek yedirdik. Kolunda Alman bayrağı olan eğitim elbiseleri dağıtıp bunları giyin dediler. Bunları yaşamamışsanız şuranın ne anlama geldiğini takdir etmek biraz zor. Yani tahayyül dahi edemeyeceğiniz yerlere geldik diyor.
İşte yaşayan biliyor. Ben e, İstanbul'a ilk taşındığım yıllardı, işte iki bin on bir falan. O zaman Beşiktaş açıklarına bir donanma gemimiz demirlemişti. Beşiktaş iskelesinden de filikalarla beraber işte gemiye yolcu taşıyorlar. Ee, şey, sivillere açık bir şey. Gezdik tabii, göğsümüz kabarıyor, oo, ne kadar büyük gemimiz var falan. Hiç unutmuyorum. O zaman daha gazeteciliğe falan girmemişim de demek ki şey var yani, bir heves var. Orada gördüğüm rütbeli bir askere dönüp şey demiştim. Demiştim ki ya iyiyiz değil mi yani, hani denizlerde hani bak ne güzel gemilerimiz var falan. Kimse bize kafa tutamaz falan değil mi demiştim. Adamın böyle yüzündeki o acıyı hatırlıyorum. Demiş ki ya, ya bizdeki yürek kimsede yok da. Bak dedi, şu an bu gezdiğiniz gemi Amerika Birleşik Devletleri'nin emekliye ayırmak yerine Türkiye'ye hibe ettiği bin dokuz yüz kırk beş yapımı bir gemi dedi. Biz bunu hani yaşatmak için makinesinden işte güvertesine, silah sistemlerine falan çok yoğun bir şey yapıyoruz. Ama dedi Amerika'da bu jilet olacaktı dedi yani hani jilet mi olsun Türkiye'ye mi verin? Bize verdiler dedi. Metal yorgunluğu denilen bir şey var dedi yani.
Evet.
Ve dedi bizim şu an donanmamızın yüzde sekseni böyle hibe gemilerden oluşuyor dedi. Ne zaman ki dedi bizim gemilerimiz bizim yüreğimiz kadar gibi çelik olur ve bizim ürünümüz olur. O zaman dedi bundan bahsedebiliriz ama merak etmeyin dedi yani Türk askeri kahramandır. Tamam. Abi Türk askeri kahraman da Türk askeri hep mi gariban olacaktı ya? Bak Çanakkale'yi anlatıyoruz. Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Büyük kahramanlık. Ama yani mesela bir preveze gibi anlatmıyoruz onu. Neyden anlatıyoruz? İşte bir gün hoşafla beslenmişler, bir gün kuru ekmekle beslenmişler. Ama Türk askeri güçlü olması gerekmez mi yani? Türk askeri görmeden vurması gerekmez mi? Türk askerinin canı değersiz mi yani? Vatan sana canım feda. Evet ama ben canlıyken vatan daha güçlü. Sonra sonra bu milgemler, bu işte ada tipi kruvaziyerler, bilmem neler, Allah'ım bu, bu ne yani? Cumhuriyet tarihi böyle bir şey görmemiş yani. Her gün bir gemi iniyor tersaneden. Denizaltılar, şunlar bunlar falan. Dolayısıyla bunları yaşayan insanların hissettiklerini sen ben tahmin edemeyiz. Kesinlikle tahmin edemeyiz. Çünkü adam yokluğu yaşamış. Bak benim bir arkadaşımın babası Eskişehir Anajet üssündeydi.
Ya Taha dedi, bize dedi F on altı mühimmatı geliyordu dedi. Adamlar o mühimmatı koydukları sandığın kasasının bile parasını alıyorlardı bizden dedi. Takip ediyorlar. Diyorlar ki işte atıyorum işte altmış üçüncü F on altınızın, altmış üç numaralı F on altınızın iniş sistemlerindeki şu parçanın değişmesi gerekiyor. Sen diyorsun ki ya değişmesine gerek yok, bu daha götürür. Diyor ki hayır, bu ay itibariyle bunu değiştirmeniz gerekiyor. Yani o F on altıyı sen üç aydır kullanmıyor bile olsan diyor ki adam ya değiştireceksin diyor ya da parça tedarikinde sorun yaşarsın diyor. Çünkü ben bunu üretim planlamasını aldım diyor. Sen kullan veya kullanma. Şu kadarcık bir hortum atıyorum on bin dolar. Verecekse hadi verme. Hadi verme yani. Diyor ki ben Lockheed Martin'de buna göre planlama yapıyorum. Ben diyorum ki Türkiye altmış üç numaralı F on altısı için bu hortumu e, iki bin yirmi dördün Aralık ayının birinci haftasını teslim alacak. Hadi alma. Bu noktadan kendi Kaan savaş uçağını ürettiğin noktaya, kendi Gökbey helikopterini Londra'daki havacılık fuarında millete parmak ısırtacak noktaya geldiğin zaman adam tabii ki de senin TUSAŞ'ını hedef alacak yani. O yüzden ee, herkes gurur duymalı ülkesiyle. Biz yapmışız ya. Ben hala inanamıyorum. İşte o saldırının olduğu günün sabahı Saha Expo'ya gittim. Kocaman yemek masası kadar bir şey, jet türbini. Ee, ve biz üretmişiz ve uç, uçuruyor yani. Çok, çok ilginç. Ben hala inanamıyorum. Ya Çin'in de mesela J yedi idi bildiğim kadarıyla savaş uçakları için geliştirdiği bir proje var. Rusya ile beraber hareket ediyorlar. Adamlar on sekiz yıldır hala e, belirli sorunlar yaşıyorlar ki Çin'in hani teknolojisini azımsamıyorum Çin. Her şeyi üretiyor. Bizim kullandığımız pek çok sistemi adamlar üretiyorlar. Bunu azımsamak için söylemiyorum. Ama bizimkiler şöyle bir tane beyaz kağıttan başladılar yani.
Evet.
Eskizle başladı yani. Şöyle mi yapsak falan diye. Ve bunlar şu on yıl içerisinde oldu. İnsan gurur duyuyor yani. Türk mucit bir millet. Ben gurur duyuyorum. O komutanım da söyledikleri yani Allah bir daha yaşatmasın.
Hı.
Dededen babaya, babadan oğula aynı silahları kullanan, buna rağmen kahramansı bir mücadeleyi veren bir millet. Ama kendi silahlarımızı, kendi teknolojimizi yaptığımız zaman da ne oluyor? İstanbul'u fethediyorsun. Yani <laughs> Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u dövdüğü Şahi toplarını İngiltere'den almamış ki kendisi yapmış yani. Sonra onun yaptığı toplarla Avrupa'da feodalite yıkılıyor yani. Derebeylikler yıkılıyor. Evet, Türk ordusu kahraman bir ordu. Türk ordusu her zaman kahraman. Kendi silahını yaptığı zaman da devrimci. Bir devri kapatıyor, bir başka devri açıyor yani.
Aynen öyle.
Artık e, Komutanın her bir gözyaşına değer yani yap- yapılan şeyler. Ben de gittiğim zaman duygulandım yani. Şöyle dokunuyorsun, bakıyorsun. Helal olsun diyorsun yani. Başka hiçbir şey diyemiyorsun. Adamların on bin mühendisle yaptığını sen üç bin mühendisle yapıyorsun. Ve daha iyi yapıyorsun.
Evet. Bir TUSAŞ mühendisimiz de şey dedi ya saldırıdan sonra, hainlere inat daha fazla çalışacağız, daha fazla üreteceğiz dedi. Orada da çok duygulanmıştım ben mesela.
Evet. Şimdi bir beyinsizin bir şeyini gördüm. Bunu kesin torpille işe almışlardır diyor. Ya senin torpille işe yapmışlar dediğin adamlar Anka'yı yaptı, Anka üçü yaptı, Aksungur'u yaptı, Gökbey helikopterini yaptı, Kaan'ı yaptı, yaptı oğlu yaptı, tamam mı?
Evet.
Gökyüzünde uçan her iki hava aracından birisinin üzerinde onların yaptığı parçalar uçuyor. Sen ne yaptın abi? Sen ne yaptın bu ülkeye?
Oturup evde tweet attı.
Ne kattın yani? Mesela ne yaptın yani? Anlat. Ben sana söyleyeyim. O bir tane şeyleri vardı. Kılıçdaroğlu'nun koymuşlardı. Elektrik süpürgesinden bozma solunum cihazı. O sırada Selçuk Bey dünyanın en gelişmiş solunum cihazını Baykar ve işte ilgili firmanın mühendisleriyle beraber bir haftada çıkartıyordu. Çıkartmıştı. Şeyin önüne böyle elektrikli süpürgeyi koymuşlar. Kemal Bey'in önüne böyle burnuna burnuna tutuyordu, çekiyor mu falan diye. Sen busun, tamam mı? Bir kere, yani e, bir halta yaramıyorsun. E, devletin üstünde de yüksün. İki e, şişe parasını savunma sanayine vermekten geri duracak kadar da acizsin. Hemen kredi kartının limitini doksan dokuz bin liraya çekecek kadar falan. Sen konuşma o yüzden yani. Vasıfsızlar sürüsü. Sen iç abi. Ayık gezme. Çünkü çekilmiyorsun. Ayık çekilmiyorsun yani.
Diğer soruma geçeyim mi?
Geç.
Erdoğan bu arada BRICS toplantısına gitmişti ya, Kazan'daydı. Toplantı, toplantı Rusya'nın Kazan bölgesindeydi. Ee, Ankara'daki saldırı da e, işte Kazan'da gerçekleşti. Tesadüf mü sence?
Ya bunu yazdım. İşte o hemen büyük resmi görmüyorsun.
Çok yazıldı, çizildi çünkü.
Ulan ikisinin de adı Kazan yani. Dinlediğim yani. Hani Hani sen göster büyük resmi.
Yok, herkes çok konuştu ya, merak ettim.
Tamam mı? Sen göster o zaman büyük resmi yani. De ki hayır sen kazan diyorsun da falan. Anlatabiliyor muyum? Bir de şu var. Oraya gelecek misin bilmiyorum da. Yine bu Şevval Sam'a, Erol Evginlere, işte şunlara bunlara para yağdırmak için bu yirmi dokuz Ekim gene bir konser sezonu açılmış.
Evet. Aynen öyle.
Hatırlar mısın bilmiyorum. Taksim saldırısı galiba.
Taksim'de.
İstiklal'deki saldırının aynı günü Sayın Cumhurbaşkanı bir e, yabancı bir heyeti kabul ettiği için ortalık yerinden ayrıl oynamıştı. Efendim işte bizim bu kadar şehidimiz var da sen utanmıyor musun da hala işte şöylesinde böyle. Yok pardon, bir yurt dışı ziyaretindeydi. Niye dönmüyor falan.
Evet.
Bugün bir baktım Erol Evgin şey yazmış. Cumhuriyet asıl korktuğumuz zaman yıkılır. O yüzden korkmamalıyız. E, e o zaman bana bir buçuk milyon lira verin. Ben de çıkayım iki saat şarkı söyleyeyim ineyim. Ya yaşından başından utan ya. Bu kadar mı paraya ihtiyacınız var yani? Biz her hafta bunların on tanesine yirmi tanesine bak on tanesine beşer milyondan koysa elli milyon lira para yapıyor yani.
Evet.
Ya biz bunları vermek zorunda mıyız arkadaşım? Yok mu bu ülkede bir tasarruf genelgesi yani? Yani yedi yüz elli lira vermek istemeyenlere sesleniyorum. Allah rızası için hiç şeyinize dokunmuyor mu? Kanınıza dokunmuyor mu ya? Yok yirmi dokuz Ekim'i, yok otuz Ağustos'u, yok bilmem nesi. Ya bunlar utanmasalar on Kasım'da falan da konser düzenleyecekler yani. Anma falan diye.
Ekrem İmamoğlu'yla Dilek İmamoğlu dans etmişti ya, hatırlıyor musun?
Evet, dans etmişlerdi, doğru söylüyorsun. O yüzden ee, ceplerine dokunduğu sürece her türlü e, olay onlar için mübah. Yani Atatürk e, filmi Disney tarafından platformdan çıkarılınca alayı böyle bir dut yemiş bülbüle döndüler. Şimdi diyorlar ki efendim işte biz şarkı söylemezsek Cumhuriyet yıkılır. Hayır efendim. Devlete sen şarkı söylemezsen hiçbir şey olmaz. Sen şarkı söylemez, daha doğrusu söyle abi şarkını. Niye alıyorsun üç beş milyon yani? Söyle. Sen beş milyon alacak hangi besteyi ortaya koyuyorsun? kırk yıldır aynı terane Erol Evgin'in. Playback yapıyorsun yani. Peru'nla beraber. Şey yapamıyorum yani. Hani topluma bir fayda sağlasa diyeceğim ki helal hoş olsun ya. Hep bir eğlence peşinde, hep bir demlenme falan. Yani nereye götürecek bu iş sizi yani? Evet.
Değişmeyecekler sanki. Hep böyleler yani onlar. Geçiyorum diğer soruma.
Geç.
FETÖ elebaşı Fetullah Gülen e, Pensilvanya'da gömüldü. Bu çiftlikleri var ya bunların yirmi beş yıldır kullandıkları.
Hmm.
E, tabii gömülürken e, cenazesinde İncil'den bölümler okundu. Tekbir getirmek yasaklandı.
Hı hı.
Ondan sonra işte sorulur ya nasıl bilirdiniz işte meftayı falan. Gerek yok denildi böyle bir soruya.
Bence de gerek.
O soruda geçildi. Ee, yani bu adam hani hacıydı, hocaydı, imamdı, İncil ne alaka?
Şimdi bir saniye, bir saniye oraları geçmeden. Ben Fethullah o malikanenin bahçesine gömülecek, oraya da türbe yapacaklar dedim mi demedim mi?
Dedin.
Hatta üstüne de yerine gelecek eleman, ben Fethullah Efendi'den mana aleminde hala iletişim halindeyim, ondan icazet alıyorum, ondan emir alıyorum diyecek dedim mi demedim mi?
Aynen. Evet dedin. Onu da dedin.
İzleyelim bakalım, bir o kaldı. Ulan rüyaları bitmiyor çünkü.
Doğru.
Pasaj, İncil'den pasaj okunması da yeni bir şey değil yani. Bunlar çok dinliliğe inanıyorlar. Ee, Bence Fethullah'ı biz kırk yıl hapse atsaydık vatansız ölmenin cezasından daha ağır olmazdı diye düşünüyorum yani. Keşke tabii ki de Türk hapishanelerinde e, ölseydi. O bütün o maskeyle beraber cenazeye gelen o haşhaşilerin de sonu bu olacak yani. Vatansız ölecekler. Bundan daha ağır bir şey olamaz. Şeye de bence gerek yok yani. Nasıl bilirdiniz yani. Bütün dünyanın üzerinde uzlaştığı yegane konulardan bir tanesidir galiba Fethullah'ın şeytanlığı. O yüzden bence de gerek yok yani. Nasıl bileceğiz? Kötü bilirdik.
Hollandalı bir gazetede FETÖ'ye övgü yağdırmış. Demiş ki çoğu siyasal İslamcı hareket şüphe götürmez şekilde Batı ve kapitalizm karşıtı iken Gülen kendisini Batı ve İsrail yanlısı olarak tanımlıyordu. Nursi'den esinlenen Gülen seküler ve dini yaşamı bir arada vaaz ediyordu. Gülen bir defasında televizyonda mükemmel bir şekilde hayata geçirildiğinde Cumhuriyet düzeni ve laiklik Allah'ın bir lütfudur demişti diye bir şey yayınlamış.
Valla onun için iyi bir ayin yapabilirler kendi inançlarına göre diye düşünüyorum. Var mı başka konumuz?
Hayır, başka konumuz yok. Bu kadarız bugün.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.
İdefix, İdefix.